Bakın bu fotoğraf Nigel Farage Brexit'in hemen sonrasında çekildi. Ne güzel gülümsüyor değil mi? Brexit'in hemen sonrasında arkada gördüğünüz grafik Pound'un durumu. Pound'un o kadar değer kaybetmesinin sebebi bu adam. Arkasından Boris ve diğer Konservatif Parti ve gene Nigel Farage'ın etkileriyle çok kötü bir Brexit anlaşmaları yapıldı. Kim ne derse desin. Şimdi bu kadar kötü anlaşmaların ve Brexit'ten sonra bütün insanların çile çekmesinin en büyük sebebi bu arkadaki arkadaş. Kim ne derse desin gerçek ve şu anda istatistikler gösteriyorlar ki Brexit'e girdiğimizden beri İngiltere'de her yaşayan insan ayda 4000 pound'a yakın bir para içeri girmiş vaziyette. Teşekkürler Nigel. Ayda 4000 pound senin sayende az kazanıyorum. Ve ben sana gelecek seçimlerde oy vereceğim. Daha fakirleşmek için, daha da kötü olabilmek için. Akıllarına seveyim ben bu insanların ya. Gerçekten. Ya bu adam yüzünden, bu adam yüzünden kim ne derse desin, Pound'un değer kaybetmesinden, Brexit'in kötü yönetilmesi yüzünden, bunların mantığı yüzünden İngiltere'de herkes yani 3700 ile 4000 pound arasında bir zarara uğramış durumda senelik. Her sene. Ben bu yıl 4000 pound az para kazanıyorsam ya da daha fazla para ödüyorsam bazı şeylere, işte bu arkamdaki gördüğüm adamın sivri zekası sayesinde, Brexit sayesinde ve buna inananlar sayesinde. Ve biz bugün gidip bu adama oy vermelerini isteyecekti bazı insanlar. Oy verin ki daha çok o zengin olsun, siz fakir olun. Bunu nereden biliyoruz acaba biz Türkler? Yalan mı? Bu adamın ne kadar tehlikeli bir, ne denir buna bilmiyorum. Megalon? Yok. Ama ne denir bilmiyorum ya. Bu insanları kandırıyor abi. Bu kadar kandırılmaya insanlar bu kadar müsait. Bu Türkiye olmuş, İran olmuş, İngiltere olmuş, Amerika olmuş fark etmiyor. Ne güzel dünya değil mi? Muhteşem bir dünyada yaşıyoruz. Neyse, cebimizden 4000 pound çıkan karşına adama karşı ne yapacaksınız ben onu merak ediyorum. Hala, hala imza atmıyorsunuz değil mi? Hala imza atmayacaksınız refugee arkadaşlar için. Sarı öküzün gittiği gün nerenize ne gireceğini o zaman göreceksiniz. Şu imzayı atın kardeşim. MP'nize mektup gönderin kardeşim. Delirdiniz mi arkadaşım? Sevgilerim, sevdiklerim, sevmediklerim, benden kıl kapanlar, beni sevenler. Şu mektubu göndermek, imza atmak çok zor değil. Hayırlısıyla atın şu imzanızı.
Mektubunuzu gönderin MP'lere. Yapmayın. Yoksa bu adam senede 3700-4000 pound gibi para değil, onlarca binlerce pound'unuzu daha çalacak. Sizin bileceğiniz iş. Ne istiyorsanız yapın.